Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş git. Gel geri. Yavaş git, hızlı gitmiyor.
Şimdi her şey yanmaya hazır bir durumda. Yani hemen hemen iki bin yirmi birin o yaşadığımız faciaya yakın hava halleri var. Bunun için çok dikkatli olmalıyız. Biz zaten devlet olarak her türlü önlem alıyoruz. bin üç yüz tane işçimiz yirmi dört saat sadece ve sadece yangın için hazır bekliyor. Yangın savaşçıları bunlar yirmi dört saat hazır bekliyor. kırk beş tane kulemiz var. Bu kulelerin otuz altı tanesinde kamera sistemi var. Kamerayla gözetliyoruz. Aynı zamanda bizim Antalya'nın her yerine, yani yangına bir on, en kötü ihtimalle on beş dakikada ulaşacağımız şekilde ekiplerimiz var. dokuz tane söndürme helikopterimiz var. iki tane kiralık, dört tane de Orman Genel Müdürlüğü'nün kendi envanterinde olan altı tane uçağımız var. Bir tane yönetim helikopterimiz var. Havada yirmi dört saat gözetleyen İHA'mız var. yüzde doksanın üzerinde insan eliyle çıkan yangınlar. Bunun büyük bölümü zaten belirleyemediklerimiz de var ama ihmal çok fazla. İşte bugün pazar gün annemin yanına gideyim, babamı ziyaret edeyim, köye gidiyor. İşte o orada da bir iş yapmak için üç beş çöp topluyor. Onları illa yakıyoruz. İşte vay tarlada anız var, yakıyoruz. Mangal var, valiliklere girişleri engelledik. Sürekli arkadaşlarımız dolaşıyor. Ya şöyle bu, bu kötü periyotta yirmi gün mangalda dışarıda yemesek ne olur yani? Restoranda yiyelim, evimizde pişirelim, yiyelim. E ben hortumu çektim ya da yanına iki bakır su koymuş, bak ben tedbirimi aldım. Arkadaşlar bu böyle değil. Türkiye'yi topladık, Manavgat'ta söndürebildik mi? Bunu da bir kibritten çıkan ateş yaptı. Onun için ben bunu söndürürüm, önlem aldı demeyelim. Yakmayalım.